Aylin. Aylin aç gözünü. Aylin yalvarırım aç gözünü.
Tilki.
Buradayım Aylin. Buradayım. Aylin. Hayır, hayır Aylin. Yalvarırım aç gözünü.
Aşk ahmaklar içindir Meltem.
Sen hiç ahmaklık yapmazsın. Çünkü sen savaşsın. Herkesten üstünsün. Bu yüzden herkesi kullanmaya hakkın da var. Durmadan plan yaparsın, hesaplarsın.
Hayatta kalırım.
Her şey senin kontrolünde olduğunu düşünüyorsun. Kim bilir? Belki de öyledir. Ben artık bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Aşkı kontrol edemezsin. Bir gün gelir ve bütün hesaplarını alt üst eder.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Beni bırakıp çekip gittin. Yapayalnız tek başıma kaldım. Senin yüzünden kimseye güvenemedim. Kimseyi sevmedim. Sevemedim. Ama sen sevdin. Sevildin. Bir beni, kardeşini sevemedin değil mi abi? Ha? Bir beni sevemedin değil mi? Senden nefret ediyorum. Duyuyor musun beni? İkimizin de katili sensin. Ben değilim. Sizi, sizi ben öldürmedim. Sen öldürdün. Sen öldürdün!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.